Takımı. Z, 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 z takımı Z takımı Z takımı Enerji dolu bir gençlik asanı Bir beş kardeş bir arkadaş Bir Sincap ve bir de Karabaş Anneannemiz var çok minnoş Bak takım oldum ama ne hoş Bu şehir başka bu şehir güzel Bunu korumak da bize düşer Macera başlar macera biter Bu böyle gelmiş böyle gider Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı İzlemeye doyma, durma hadi oyna Kötüler varsa onlar da burada Oku durma zıplar, havlu havlu, havlu. havlar Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde Arda gerer yayını, fırlatır oklarını Ana ne bay beynin, hackler oyunlarını Z z z z z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı İzlemeye doyma, durma hadi oyna Kötüler varsa onlar da burada 4 doğdu, biz de buradayız Daha durun, kırarız, kırarız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Davra, bunun adı Gordy, bunun adı Bıcık. Bu şehir bize her zaman için. Z elementi nerede? Söyleyip bize her zaman siz de veriniz <laughs> buradayız herkes korksun Bilmeyenler bizi bilene sorsun O bizim patron adı Bay B Bunu görsen dersin Bay B Kendisi kısadır zekası uzun Sebebi odur ilk korkunu bu B B takımı Gördün mü bak çaldı şarkını Tanıtımı yaptık artık yeter Bu şarkı tamam burada biter Biz bitti bitmez asla Rahat ol kardeş başını yasla Adımız bizim Z takımı Aynaya bak da bizle kıyasla İster eşeleyin ister kazın ister süzülün ister sazın Element bizim mermeyiz asla Kaybedenler diye adınızı yazın Nasıl şimdi geldik şarkının sonuna Kanmayın çocuklar benim oyununa Sormayın bu işin nerede gerisi Kalanı maceranın TRT çocuk Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İzle hadi durma, amana unutma, kalanı maceranın terete çocuktan. Z Z Z Z takımı, Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İmiz geldi.